Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. onuncu hesabımdayım. Karnaval kampanyasından hediye edilen futbolculardan top açılışı yapıyoruz. altı tane futbolcu var arkadaşlar toplamda. Neymar'ı hediye ettikleri için beşe düştü arkadaşlar. bir Şubat'ta günlük girişten bir tane veriyorlar. iki tane de etkinlikten üç bin puan kazandığınızda Brezilyalı futbolcuların yer aldığı etkinlik var. Yapay zekaya karşı oynuyorsunuz. iki de öyle verdi üç. sekiz Şubat'ta giriş yaptığınızda verecek bir tane dört. Bir de on beş Şubat'ta giriş yaptığınızda günlük bonustan verecek beş. Pakette de beş futbolcu var zaten. Neymar'ı da hediye ettiler altı. Toplamda bu altı futbolcunun hepsini almış olacaksınız arkadaşlar. Önemli olan bu beş futbolcunun gelme sırası. Neymar'ı verdikleri için o garanti zaten. Bir de mesela Marquinhos dört numara yazıyor. beş numara olarak geliyor arkadaşlar. Danilo iki numara yazıyor. altı numara olarak geliyor. Pedro yirmi beş numara kart tasarımında dokuz numara geliyor. Renan Lodi iki numara olarak geliyor. altı yazıyor burada. Rafael Veiga'da yirmi yazıyor. yirmi üç numara olarak geliyor. Siz de göreceksiniz şimdi zaten. İlk topla devam edelim. Başlayalım daha doğrusu. Bakalım hangi futbolcu gelecek. Bakın e, Renan Lodi e, beş numara yazıyormuş, pardon. E, kartta altı, burada beş. Ulan Konami, bunu da kimseye kaptırmadın ya. Helal olsun sana. Anca sana yakışırdı üç kağıt. beş kağıt. Onda not alayım arkadaşlar. Bakın Rafael e, Veiga yirmi üç numara olarak geliyor ama kart tasarımında yirmi numara arkadaşlar. Son topa bakalım hangi futbolcu gelecek onuncu hesabımıza. Marquinhos geldi arkadaşlar. Bakın burada beş numara, kartta da dört numara. Şekil A'da görüldüğü üzere anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok meşhur bir replikti bu. Turkcell reklamında bile yer almıştı. Şelaleyi anlatmaya gerek yok. Arkada görüyorsunuz diye hatırlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.